Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Talakin hükmü. Talak, boşanma iki kısımdır. Bir, sarih, açıkça boşamak. İki, kinayeli, üstü kapalı boşamak. Üç lafız ile kadın kocasından boşanır. Sarih talak. Sarih talaka gelince bu üç lafızla gerçekleşir. Bir, talak seni boşadım gibi ifade tarzı. İki, firak senden ayrıldım gibi ifade tarzı. Üç, serah seni salıverdim gibi ifade tarzı. Bu üç lafızla kullanılan ifade tarzlarında niyete ihtiyaç duymadan boşanma gerçekleşmiş olur. Üstü kapalı sözlerle kadını boşamak kinayeli talaka gelince bu her bir lafızdır ki onda boşanma ve başka manaları da ihtimal eder, niyete ihtiyaç duyulur. Bu başka mesela sen benden berisin veya sen benden halisin veya dilediğin yere git veya aramız kesiktir veya ailenin yanına git veya benden uzaklaş, benden ayrıl, sen bana haramsın gibi lafızlarla kinaye yoluyla boşanmaya dalalet ettiği gibi başka manalara da gelir. Bu kinayeli sözlerle niyetinde boşanma varsa o kadın boşanmış sayılır. Bu niyetten sonra o kadınla cinsel ilişkiden bulunursa bu da zina hükmündedir. Bu husus niyette ihtiyaç duyulur. Eğer niyetinde boşama kastı varsa boşanır. Eğer boşama kastı değilse, kastı boşamak değilse boşanma gerçekleşmez. Boşanmanın kısımları. Kadınlar talakta boşamakta iki kısımdır. Birinci kısım bir bid'at, iki sünnet. Bir sünnet, iki bid'at. Sünnet olan boşanmaya gelince o kadınların talaklarında, boşanmalarında sünnet talak ve bid'at talak bu hayız sahibi kadınlarda olur. Sünnet olan talak şudur ki kadın temizlik halindedir, hayızlı değildir. O kadına cinsel ilişkide bulunmadan yapılan boşanmadır. Bidat talaka gelince bidat talak da şudur. Hayız halinde kadını boşamaktır veya hayız temizdir, hayızlı değildir. O temizlik ayının içinde o kadınla cima edip onu boşamak. Ne sünnet olur ne de bid'at olan boşanma. Bu da iki kısım. İkinci kısım talaka gelince bu da ikinci kısma giriyor. Ne sünnet olur ne de bid'at olur. Bunlar da dört tanedir. Bir, küçük, baliğ olmamış kadın. İki, kısır, çocuk doğurmayan kadın. Üç, hamile olan kadın. Dört, gul'u ki Arapçada buna hul denilir. Gulu edilmiş olan kadındır ki bu önceki geçmiş videolara bakarsanız o gul'u daha güzel bir şekilde anlarsınız. Koca kendisiyle cinsel ilişkide bulunmamış. Yani bu sayılan dört tanesinin boşanmaları ne bid'attır ne de sünnettir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.